15. testimizin 7. sorusuyla birlikteyiz gençler. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır diyor. Neden sonuç, amaç sonuç, koşul sonuç ilişkileri biliyorsunuz. Tüm sınavların vazgeçilmezleri. O yüzden önemli bir soru tipi bu. Birinci cümleye bakalım. Ben hep acı içinde yaşayan bir adamım. Acı içinde yaşadığın için ne oluyor? Bilmiyoruz. Peki ne yüzünden acı içinde yaşıyorsun? Bunu da bilmiyoruz. O zaman bu bir neden sonuç cümlesi değil. B'ye bakalım. Bu sıkıntı adeta kendimi bildiğim anda başladı ve bu yüzden ne oldu? Ya da neden başladı? Bunu da bilmiyorum. O yüzden bunu da attım. 3'e bakıyorum. Belki daha 4 yaşında yoktum. Bu da 4 yaşında değildim. Tamam başka? Başka bir şey yok. Bunu da atıyorum. Son derece hassas bir mizaca sahip olduğumdan beni üzen şeylerin hiçbirini unutmadım. Mizaç karakter demek. Diyor ki beni üzen şeylerin hiçbirini unutmadım. Bakın burası kaleme basınca ne kadar güzel oldu. Sonuç. Peki ben neden unutmadım? Çünkü ben son derece hassas bir mizaca sahibim. Değil mi? Neden sonuç cümlesi. Cevabımız belli ki Denizli. Ayrıca hatırlarsanız bununla ilgili çok güzel ipuçları var. Bu çok sevmediğim bir şey benim eklerle oynamak ama bu dığından, dığinden, duğundan gibi ifadeler kullanıldığında bu cümleler hep neden sonuç cümleleri çıkar. Ama mak için, mek için gibi cümleler kullanıldığında bunlar hep amaç sonuç cümleleri çıkar. Bu da güzel bir taktik aslında kullanıldığında biz de kullanabiliriz. Beşinci cümleye bakalım. Anılarım sanki yalnız hüzün için yapılmış. Burada var mı bir neden sonuç? Tabii ki yok. Cevabımız Denizli.